S-400'ler Türkiye'de üretilecek. Ankara ve Moskova S-400 hava savunma sistemlerinde yakında teknoloji transferiyle ortak üretime geçiyor. Görüşmeler sürerken ikinci paket S-400'lerin teslim edilen ilk partiden farklı olacağı belirtiliyor. Türkiye ile Rusya arasında S-400 hava savunma sistemleri konusunda teknoloji transferi ve ortak üretim gündemde. Rusya'dan yapılan son açıklamalarda S-400'lere ilişkin Türkiye ile ikinci anlaşmanın yapıldığı belirtiliyordu. Ancak konu henüz netlik kazanmadı. Bununla birlikte Ankara ve Moskova'nın anlaşmaya çok yakın olduğu öğrenildi. Görüşmelerin devam ettiği S-400'ün ikinci paketinin Türkiye'ye teslim edilen ilk partiden farklı olacağı belirtiliyor. Geçen yılki ilk partinin doğrudan alım şeklinde olduğuna dikkat çeken uzmanlar, yeni pakette teknoloji transferiyle birlikte ortak üretim süreçlerinin de başlayacağına işaret ediyor. S-400'ün teknoloji paylaşımı, yazılım entegrasyonu gibi bir dizi yerlileştirme adımlarının atılacağı, özellikle füzelerin bir kısmının Türkiye'de üretiminin gündemde olduğu kaydediliyor. Türkiye'nin acil hava savunma sistemine ihtiyacı olduğunu söyleyen askeri kaynaklar S-400 alımında Rusya'nın teknoloji transferi paylaşacağına dikkat çekiyor. ABD'li yetkililer ise rakip Patriot sistemlerinin teknoloji paylaşımına gönüllü olunmadığını dile getirmişti. Teknoloji transferini başından beri isteyen Ankara, Türkiye için hava savunma sistemlerinin olmazsa olmazı teknoloji transferi görüşünü koruyor. Rusya, ileri teknoloji S-400'ler için Türkiye'ye cazip bir teklif sunmuş ve fiyat, teslimat, ortak üretim ve teknoloji transferinde Türkiye'nin beklentilerini karşılamıştı. 2017 Eylül'ünde Türkiye, Rusya'dan S-400 almak üzere 2,5 milyar dolar tutarında anlaşma imzalamış, İlk teslimat geçen sene yapılmıştı. Türkiye ve Rusya'dan kritik bir S-400 hamlesi daha geldi. Geçtiğimiz yıl Rusya'dan S-400 hava savunma sistemleri alınmasının üzerine yeni bir S-400 sevkiyatı için anlaşma yapıldığı açıklandı. Rusya'nın başkenti Moskova'da bugün başlayan Uluslararası Askeri ve Teknik Forumu Army 2020 forumunda gazetecilere konuşan Rus Devlet Silah İhracat Şirketi Başkanı Alexander Mihayev, Rusya ile Türkiye arasında ikinci bir S-400 sevkiyatına yönelik anlaşmanın imzalandığını açıkladı. Mali modeli görüşüyoruz. Yapılan anlaşmanın uygulanması için mali şartlar konusunda görüşmelerin devam ettiğini söyleyen Mihayev, anlaşma imzalandı. Partnerlerimizle anlaşmanın uygulanmasına yönelik mali modeli görüşüyoruz ifadelerini kullandı. Rusya'nın geliştirdiği S-400 hava savunma sistemleri konusunda Türkiye ile Rusya arasında 2017 yılında bir anlaşma yapılmış. Rusya'dan Türkiye'ye hava savunma sistemlerinin sevkiyatı geçtiğimiz yıl gerçekleşmişti. ABD ile Türkiye'yi karşı karşıya getirmişti. Türkiye geçen yıl Rusya'dan füze savunma sistemi satın almış ve Bu hamle Ankara-Washington hattında ciddi bir gerilime sebep olmuştu. ABD Türkiye'yi F-35 savaş jeti programından çıkarırken yaptırım uygulanabileceği tehdidinde bulunmuştu. Rus siyasetçi Vladimir Jirinovski uyardı. Türkiye'nin Rusya'da bulunan Türki Cumhuriyetleri bir araya getirerek Turan Birliği'ni kurmak istediğini ileri sürdü. Türkiye'nin bir Türk hakimiyeti kurarak dünya ülkelerine hükmetme hayali olduğunu söyleyen Jirinovski, Türkiye Rusya'dan Türki Cumhuriyetleri alıp Turan Birliği'ni kurmayı hedefliyor ifadelerini kullandı. Jirinovski ayrıca Suriye'ye yardım etmeseler Türkiye'nin Şam'ı kolayca ele geçireceğini ve Katar gazının Avrupa'ya taşıyarak Rusya'yı bitireceğini de belirtti. Libya Başkanı Faiz Es-Serrac, diğer ülkelerin kendilerini terk ettiği dönemde Libyalıların yanında yer alan Türkiye'ye teşekkürlerini iletti. Serrac, Türk şirketlerle ilgili ekonomik dosyalar ve söz konusu şirketlerin yarım kalan projeleri tamamlanmak için geri dönmesi konusunda Türkiye ile iletişim halindeyiz. Kurumlarımızın faydasına olacak şekilde Türkiye ile ayrıcalıklı ilişkilerimizi geliştirmeye çalışıyoruz dedi. Sağlık Bakanlığı tarafından 24 Ağustos koronavirüs tablosu. Vaka, test, vefat sayısı ve son durum açıklanmıştı. Türkiye'de son 24 saatte 1443 kişiye Covid-19 tanısı konuldu. 18 kişi hayatını kaybetti. Toplam vaka sayısı 259.692, can kaybı 6.139 oldu. 92.000'in üzerinde test uygulandı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca vaka artışı sonrası ciddi uyarılarda bulundu. Hollandalı bilim adamları Covid-19'u yenen kadınların anne sütünde hastalığı tamamen engelleyebilecek güçte antikor bulunduğunu açıkladı. Söz konusu araştırma pandemiye karşı anne sütünün aşıdan daha etkili olabileceğini ortaya koydu. İngiliz bilim adamları ise yüksek tansiyon tedavisinde kullanılan bir ilaç sınıfının Covid-19'un hafif geçmesini sağladığı ve hayatta kalma oranını arttırdığı saptandı. Son dakika, Nihat Hatipoğlu hocanın hastalığıyla ilgili sosyal medyada koronavirüse yakalandığı yönünde iddialar yer aldı. Ünlü ilahiyatçı için destek mesajları yağarken Hatipoğlu son durumuyla ilgili sosyal medya hesabından son dakika açıklamasında bulundu. Son günlerde koronavirüs vaka sayısının artması ile birlikte Nihat Hatipoğlu'nun Facebook sayfasından yapılan paylaşımla birlikte hocanın hasta olduğu bilgisi paylaşıldı. Son dakika haberine göre Profesör Nihat Hatipoğlu'nun ciğerlerinde rahatsızlık olduğu tespit edildi. Profesör Doktor Nihat Hatipoğlu'nun koronavirüse yakalandığı iddiası hakkında açıklama geldi. Hatipoğlu, sevgili dostlar, korona tanısı ile tedavi görüyorum. Evimde tedavi oluyorum. Sıkıntılı bir durum yok hamdolsun. Allah bana ve tedavi gören bütün hastalara şifa versin. Arayan, dua eden bütün dostlara teşekkür ederim. Allah hepinizi korusun şeklinde bir paylaşımda bulundu. Nihat Hatipoğlu'nun oğlu Osman Hatipoğlu babasının durumuyla ilgili şu açıklamada bulunmuştu. Dostlar, çok sorun oldu. Hocamızın rahatsızlığı Covid-19 olup olmadığı belli olmadığı için kesin bir şey söylemiyoruz. Yayılan şeylere itibar etmeyiniz. Hocamız Allah'a binlerce kez hamdolsun ki iyiler. Sadece sizlerden daha iyi olması için dua bekliyoruz. Selam ve dua ile.
Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın.